Eden bir oda var. O odada durur. Senin neden sinirleneceğini, ne yapacağını bilir. Mesela hanımına tutar, o işi yaptırır, seni sinirlendirir. O onun vazifesi o. Şimdi Cenab-ı Hak diyor, diyor ki ben de senin kullarının hepsini yoldan çıkardım diyor. Benim muhafaza ettiğime sen bir şey yapamazsın diyor şeytana. Ee, şey yapıyor. Ondan sonra işte e, şeytan e, şeyde. Ama e, tasavvuf noktasında e, kelime-i tevhidi dilden kalbe indirebilirsen o yüz seksen kapı var şeytan insana vesvese verdi. O kapılar kapanıyor. O kapılar kapandı mı namaza hiç e, vesvese gelmiyor. Şimdi Ankara'da Sanayi Camii'nin imamı üç rekatta selam vermiş. Bak oradaki sanayidekiler çoğu farkına varamamış. Birisi varmış. Hocam demiş sen üç, üç, üç rekatta etti demiş. Ya biriniz Allahu Ekber deseydi ben hemen sev secde ederdim, şey yapardım diye demiş. E, şu demiş sakallı Hacı Efendi hep benim arkamdan namaz kılıyor. Ona bir sorarlar üç mü kıldım dört mü kıldım? E, Hacı Efendi demiş namazı üç mü kıldım dört mü kıldım? Ben camide değildim ki demiş. Ya niye arkamdan namaz kılıyordun? Arkamdan namaz kılıyordum ya pazara gittim, mal aldım, sattım, dünya kadar para kazandım. Ne bileyim diyor seni şeyi hiç o daha gençken duydum ben bunu da halen aklıma çıkmıyor. Bak şeytan namazda seni tutuyor, alışveriş yaptırıyor. Onun için şey yapacak. İşte daima e, Abdülkadir Geylani Hazretleri de boş nefes almayın diyor. Mesela sen yoldan giderken ne yapacaksın? Yürüyorsun, gidiyorsun. E daima kelime-i tevhide dilini alıştır. Cenab-ı Hak diyor ki feskuruni eskurkum. Beni zikredin ki ben de sizi zikredeyim diyor. Daima Cenab-ı Hakk'ı zikredeceğim. O kelime-i tevhidi dilden kalbe indirdin ki ondan sonra inince o şeytan oradan kaçıyor. Yok. Cenab-ı Hak senin gözünün önüne şöyle iki tane halka veriyor. Sen şöyle bakıyorsun. İnan ki o halkayı gözünün önüne geldiği zaman şu gördüğün halının tülleri ne kadar engin değil mi? Bütün her şeyin zikrettiğini görüyor. Hepsinin böyle hareket ettiğini görüyor. Duvarların hareket ettiğini görüyor diyor. Hepsi şey yapıyor. Çünkü ayette diyor ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Her ne varsa bizi zikreder diyor Cenab-ı Hak. Ya. Onun için her şey dünya şey yapıyor ama bak şimdi nefs-i emmare, levvame, mülhime ya geldin, mutmaine gelince Cenab-ı Allah sesini duyuyorsun. Ene razı diyor. Ya Rabbi, kulum ben senden razıyım diyor. Marziye ile Safiye'ye ile gelince o kırklar, yediler şeyler oluyor. Onlara giriyorsun.
Benim inan ki iki defa işte ismim okundu, kapıdaki adam beni koymadı. Ben bir şöyle bir karton aldıydım, yirmi beş tane tavuk civcivi aldıydım. Ona gece teheccüden kalkınca onu şöyle seyrediyor, ona tıkır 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 yiyor çünkü ışık şey olduğu için. Sen dedi gece kalkınca tavuk civcivlerine bakıp lezzet alıyorsun. Sen bu şeye giremezsin dedi.
Ne kadar hassas.
Koymadı. He. Yani hassas.
Evet.
Oh. Cenab-ı Allah şefkati bin yaratmış, binin birini yeryüzündeki bütün canlılara dağıtmış. dokuz yüz doksan dokuzu kendinden. Bak bir ana diyorum ben, on defa çocuk uyansa, on defa da çocuğa şey yapıyor. Birisi senin kapıyı çalsa, ya filan evi nerede? E, söyledin. Tam uykuya daldın, şey yaptın, yine tak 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 çaldı. Kalktı, ne var ya unuttum. Bir, nereydi dedin, bir daha hadi kızmazsan diye. Sonra bir daha geldi, bir daha gelse adamı döversin. Ne beni uykudan uyandırıyorsun diye şey yapıyorsun diyor ya. Ama ana on defa çocuk kalkıyor, uyanıyor, on defa kalkıyor, şey yapıyor. O verdiği şefkatten dolayı. Ya.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Onun için dünya boş işte. Terki dünya diyor, kesben değil kalbendir. Dünyanın sevgisini kalbine şey yapacak. Hepsi burada kalacak. Hepsi senin olsa ne, ne, ne olacak? Netice ölüm var. Ya.
Ya. Allah razı olsun.
Ama tabii şimdi, şimdi bu ahir zaman Peygamber Efendimiz diyor ki ey ashabım, şu benim zamanımda şu on şeyden birini yapmasanız imanınız tehlikeye girer. Ahir zamanda ümmetim gelecek, dokuzunu yapmayıp da birini yapan imanını kurtaracak, o da beş vakit namazdır diyor. Köylüler diyor şehirlere hücum edecek, şehirlerde dağlara evler yapmaya başladıkları zaman zamanın geldiğinin işaretidir. Ben de bu Medine'de vefat etti bir şeyin kütüphanesi bana kaldı şey oldu. Oradan bir şey ya, kitapta yazıyor, ee, şey olacak diyor. Yani e, insanlar oraya, oraya şeyden e, dağlarda şey yaptım yedi. Ondan sonra insanlar dinukum dinarıkum, kıbletikum nisaukum, ahlukum maişetikum. Hep parayı düşünecekler diyor. Bak evler şimdi otuz milyon, kırk milyon, elli milyona çıkarıyorlar. Ya peki bu adam, biz en yüksek şeyden emekli olduk, kırk milyon alıyor diyelim. E sen tutup da elli milyon değilsen ben ne, ne, nasıl evi geçindireceğim değil mi? E, şeyi düşünmek lazım. Onun için şimdi herkes para, para, parayı düşünüyor. Ebedi alem şey yok.
Bin, şimdi bin, bin dört yüz kırk altıdayız. bin beş yüz altıya geldiği zaman diyor, diyor baba diyor evladından namazını gizleyecek diyor. Babası namaz kıldığını görür görmez hükümete haber veriyor. Gelip öldürüyorlar diyor. Camiye kimse gidemeyecek diyor. Camiye öyle aşık olanlar sonra diyor gizli gizli gidecek. Şimdi de hatta şimdi de biz gidiyoruz camiye, inan ki sabah namazda bir, bir şey dolmuyor. Bir, bir saf dolmuyor. Hep yatıyorlar. Peki on ikiye kadar bütün ışıklar yanıyor. Televizyon seyrediyor, şunu seyrediyor. O zamana kadar yatmıyor. Ondan sonra yattı mı da sabaha buluyor. Şey oluyor.